Samet'ciğim. Bir tane de gelincik aldık ama bu kerete. Vay arkadaş şuna bakar mısın? Oğlum aldı, ben gördüm onu, aldı. Güzel balık hem de iri balık. Çok güzel balık Samet. Çek şunu. Hay maşallah. Oğlum takma lan. Lan takma lan. Dur kayarsın. Dur. Ben geleyim dur. Bekle az. Bekle oğlum, orası o iş usta işi, bekle. Oy arkadaş kamışımı da dikleyemiyor. Aldın mı lan? Hay maşallah ya. La oğlum ne yaptın lan sen Samet? La oğlum sen. Hay maşallah şuna bak ya. Baba baba.
Takma değil ya, olta kaldırmadı.
Olta şeye takıldı oğlum kurşun, nasıl kaldırırsın? Çok güzel boyama ya Samet. He? Değil mi? Baksana şu kerate.